Sen e, şey görünce çok etkilendin Esra'yı.
Görümce çok etkilendim.
Hayır hayır. Görünce çok etkilendin.
Ha ben de görümcem dedi sandım.
Evet.
Anne, bu da çocuğumuz.
Evet, baba. Çocuğumuz.
O kadar etkilen ki elini nereye uzatacağını bilemiyorsun. Hayır hayır öyle değil. Hayır, el, tokalaşacaksın ya.
Niye bileyim?
Bir türlü bulduramıyorsunuz eli heyecandan.
Efendim ben de ailenin reisi. Çok memnun oldum.
Ben de.
Muhittin ben. Buyurun lütfen rahatsız olmayın, lütfen rahatsız olmayın.
Evet, artistik hareketler yaparken kadına oturuş şeklinde düşersin sandalyeden.
Bir gün o...
Sebep?
E, şöyle maymun olman lazım. Artistik hareketler yaparken sandalyede düşersin.
Gerçekten hiç beklemediğimiz bir anda geldiniz yani. Çünkü biz genelde bu saatlerde ya çiftlikte at biniyoruz ya da ne bileyim. Çok özür diliyorum. Bu ne ya? Bu da özel bir sandalye, özel yapı. Buraya basıp yukarıdan raftan bir şey almak için. Ya da işte oğlanı bağlıyoruz falan.
Anladım.
<laughs> Hadi beni pazara götür yavrum diye.
Arkadaşım, kadının etkilenmesi için çok egzantrik bir şekilde otur sandalyeye.
Evet. Aa inanılır gibi değil. Bakın böyle de oturabiliyorum.
<laughs> Hayır.
Daha nasıl etkiliyim ben işte oturdum daha nasıl oturayım ben bu sandalyeye yani.
Hayır. Hiç kimsenin oturmayacağı şekilde Esra sorsun. Aa ne kadar enteresan oturuyorsunuz diye sorsun. Evet.
Allah Allah ya inanılır.
Kocacığım ne yapıyorsun?
Beyefendi düzgün oturur musunuz? Ne enteresan bir oturuş bu.
Ee, hanımefendi çok haklı. Ben de gerçekten yadırgadım kendimi. Ayrıca da çok acı veren bir oturuş şekliydi. Şimdi sizi burada görmek gerçekten bizi hem şaşırttı hem de mutlu etti. Çünkü sosyal paylaşım sitelerinden birinin bizim evimize gelmesi ne kadar like edildiğimizi gösteren bir şey.
Esra açıklar mısınız? Sosyal paylaşım diye bizim mala öğretir misiniz?
Muhittin Bey değil mi?
Evet efendim, Muhittin ben.
Hanımefendi eşiniz.
Ben Muhittin değilim, evet.
O kendisi alkollü. Mahalle öyle tanıyor yani.
Peki, ben sosyal hizmetlerden geliyorum. Çocuğunuzla ilgili e, bir sürü bilgi aldık. İyi bakmadığınızı, iyi eğitmediğinizi
Asla.
<laughs> söylediler.
Çocuğa iyi bakmamayı ben anlayamadım. Çünkü biz canımızdan çok sevdiğimiz...
Beyefendi, on iki yaşına kadar çocuğun altına işemesi hiç normal bir davranış değil.
Çok normal, tutmayacak, zararlı. Tutarsa içinde patlar. Olmaz öyle.
Ben aslında çocuğunuzla birebir konuşmak istiyorum.
Bak ben bıraktım, oh. Sohbeti niye böleyim en güzel yerinde?
O nedenle hep deri koltuk seçiyoruz ki... Çünkü...
Şöyle yaptığımız gibi gidiyor.
Daha ne kadar iğrençleşeceksiniz?
E vallahi bizi sınayabilirsiniz.
O zaman
Arkadaşım sen gir. Kadın manyak. Sen gir.
Ben de bıraktım.
Hayır.
Oğlum bırak.
Sen...
Aa!
Ah.
Ya şşt, lan.
na
Ya no.
Ve Sarp. Beni dinleyin ya. Pisleşmeyin. Arkadaşım sen gir devreye. Bizim karı manyak falan. Karı deme. Bizim hanım manyak de.
Şimdi e, çok özür diliyorum. Eşim e, sıkıntılı bir dönem atlatıyor.
Manyak.
Efendim?
Eşin manyak.
Ya efendim eşim birazcık e, manyak. Böyle denmez. Pedagoğa böyle denmez.
Denir.
Denmez.
Denir.
ailedeki bütün sorun sanırım sizden çıkıyor.
Benden.
Evet.
İstirham ediyorum.
Kaç kere dedim.
Nasıl ters anladınız? Nasıl yanlış yaklaştınız yani? Çünkü ben...
Bu kadıncağızın geldiği hal, bu çocuğun durumu.
Bittik vallahi Esra Hanım, bittik. Parçalandık, bölündük.
İlk gününü anlat Tolga'yla.
İlk günüm inanılmazdı.
Hayır hayır. Arkadaşım sen e, şey direksin söyle.
Benim.
Buranın direği benim diye anlat kadına.
Efendim ben bu evin direği benim. Reisi benim yani.
Nasıl bir direk?
Güzel bir direk.
Akraba mı çıkacaklar sonuçta?
Hayır. Sarp arada sen babanı öv.
Benim babam müthiş bir direktir. Gerçekten.
<laughs> Allah senin cezanı vermesin. Keşke seni Abdullah'tan kurtarmasaydım. Yazıklar olsun. Senin gibi evlat olmaz olsun ya. Şimdi bu çocuğu, bu çocuğu biz ilk aldık.
Evet. Nereden?
Nereden aldınız lan?
Hastaneden.
Hastaneden aldık. Evet bravo, tebrik ediyorum hayatım. Gerçekten ne kadar hakkını yemişim senin. Sen baş, yani dünya bir yana sen bir yana.
O zaman söyle ben doğurdum hastanede diyeceksin.
Şimdi ben doğurdum hastanede.
Sen değil.
Sen değil ben.
Hayır.
Hayır.
O da değil o.
O da değil. Kim doğurdu bu çocuğu? Yani bunu yaşıyoruz yıllardır. Sıkıntı içerisindeyiz.
Çocuğu doğuran elini kaldırsın.
Çocuğu doğuran elini kaldırsın.
Esra sen niye doğuruyorsun evin çocuğu?
Mitoz bölünme. Nasıl bir doğum bu? Herkesten çıkmış çocuk. Yoksa herkesin istediği bir çocuk mu?
Tamam.
Evet elini kaldırdı gördük.
Evet.
Ha pardon.
Evet şimdi anlat arkadaşım.
Ve dolayısıyla biz bu çocuğun eğitimine için elimizden geleni yaptık. Özel okulsa özel okul. En...
Çocuğa bu şey konuşurken oğlunla temasta bulun. Çünkü temas çok önemlidir.
Mesaj atayım mı?
Hayır. Git kafasından falan evet.
Şimdi yani bu çocuk e, böyle şeyler söylüyor. Abdullah Bey de geldi okuldan. E diyor ki efendim çocuk e, bu tarz bir sıkıntısı var. Şimdi bu e, belli ki psikolojik bir sıkıntı. Yani çocuk bu yaşta değil mi hayatım?
Aynen öyle.
Altını ıslatıyorsa çocukta psikolojik bir sıkıntı var demektir. Şimdi biz de anne ve baba olarak ona gereken bütün dergiler olsun.
Arkadaşım pislik yapma ne olur. Esra Hanım siz müdahale edin burada. Deyin ki mesela sabah bir çocuk kalktığında bir çocuğa ne yapılırsa anlatın.
Evet.
Evet.
Ben bir gününüzü anlatmanızı istiyorum. Sabah uyanıyorsunuz. Evde topluca kahvaltı edilir mi? Sevgi sözcükleri söylenir mi?
Şimdi
Sarp heyecanlan.
Köpek gibi değil oğlum, insan gibi.
Sarp'cığım elini ver bana. Elini ver.
İşte bunların aynısını ben yapıyorum. Aynısını yapıyorum. Elini ver falan.
Bir sabah okula seni kim götürdü?
Beni sabah ben kendim gidiyorum. Kim götürecek?
Koca çocuklar.
Kahvaltı hazırlandı mı?
Kahvaltı ben yine okulda hazırlıyorlar. Kantinde bana kahvaltı hazırlıyorlar.
O kadar para veriyoruz okula, bir zahmet hazırlasınlar.
Evet.
Arkadaşım sen devreye gir burada. Benim çocuğumla nasıl?
Şimdi ben benim çocuğumla böyle bir iletişim sırasında bu tarz şüpheli sorular sormak beni gerçekten yürekten kırdı.
Evet.
Çünkü baba oğul arasındaki ilişki... Hatırlar mısınız Emanuel üçte bir ikili vardı.
Arkadaşım.
Ne oldu ya? O çiftçiyle oğlu ne kadar güzel anlaştılar ve sonuçta baba oğul kazandılar. Aynı filmde oynadıkları için ama olay nereye gitti ya? Her sabah hiç üşenmeden kahvaltımızı eder aslan oğlumla okula giderken mutlaka o iki sokak alttaki <laughs> şopun önünden geçmeden kendisi okula... Çünkü çocuk hayatı öğrenmeli.
Esra müdahale edin. Shop diyor.
Nasıl edeyim?
E, şu, kim haklı?
Haklı.
Ne kadar girebilirim yani?
Ya çocuğun shop'un önünden geçiyor. Şu, şey, biraz azarlar mısınız şunu?
Çocuk görmüyor çünkü zaten ikinci katta, ilk kata yapmaları yasak. Ondan mütevellit çocuk önüne baktığı için görmüyor. Ben daha çok iki saat yasak.
İlk kata yasak mı hakikaten? Biz nerede gördük ilk katta vardı?
Avrupa'da.
Ha, ikimizdik doğru.
O kadar hızlı çıktık ki oraya ilk kat sandık biz. Hatırladın değil mi orayı?
Sarp tam o sırada sen kalkar koltuğun üstüne çıkarsın ve bağırıp delirirsin. Ağlamaya başlarsın. Kurtar beni Esra abla diye her şeyi anlatırsın.
Evet.
Evet. Ar-
E, aa, Esra abla
Ya ben sakin.
Lay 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 lay.
kurtar beni.
Sakin.
Öyle güzel oynar ki.
Kestik!
Güzel oğlum. Lay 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 lay.
Kestik! Lan müdahale etsene!
Ya ben bu ikisinden
Ben mi?
Hayır işte size lan der miyim?
de kurtulmak istiyorum.
<laughs>
Hayır.